yirmi beş Aralık'ta Gezi eylemlerinde ve on beş Temmuz'da gördük dedi. Terör örgütü iltisaklı kişilerin eylemlerinin demokrasi ve ifade özgürlüğüyle alakası olmadığını vurguladı.
Rutin bir atamayı üniversitelerimizi karıştırmak için fırsata çevirenleri hep birlikte takip ediyoruz. Terör örgütü iltisaklı kişilerin en ön safta yer aldığı bu tür eylemlerin demokrasiyle, hak arayışıyla, fikir ve ifade özgürlüğüyle uzaktan yakından ilgisi yoktur. Biz bu filmi on sekiz yıldır yüzlerce defa seyrettik. Cumhuriyet mitinglerinde darbe çağrısı yaparken gördük. Gezi olaylarında esnafın malını mülkünü yağmalarken gördük. Bölücü terör örgütünü desteklerken gördük. altı sekiz Ekim hadiselerinde insanlarımız sokaklarda katledildiği sırada katilleri alkışlarken gördük. on beş Temmuz darbe girişiminde tankların arasından kaçıp gittiği evde televizyonda neticeyi beklerken gördük. Ülkenin ve milletin hayrına hiçbir işe destek vermeyenleri Türkiye karşıtı her saldırının yanında yer alırken gördük. iki bin yirmi üç hedeflerine bunlara rağmen ulaşacaktır.